Merhaba arkadaşlar, Berat Yılmaz Hayata Dair kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandan süre, süre sonra yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Pandemiden dolayı bazı sebeplerden dolayı videolar çekemedim ama buraya Mersin'e geldim. Sizlerle birlikte yeniden bir kısa bir video çektim. İyi seyirler diliyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Mersin'deyim. Şu an Mersin'deki evimizdeyiz. Şöyle balkon, dışarısı yeşillik. Kuş seslerini belki duyuyorsunuzdur. Buraya pek bayağıdır gelmiyordum. Bu sene gelmek nasip oldu. Pandemiden dolayı da şöyle bir kaçayım dedim. Burası aslında benim odam ama pek kullanmıyorum. Eşyalar da yeni şey yaptım, bayağı karışık. Ee, devam ediyorum. İki katlı evimiz burada. Şöyle yatak odası var. Burada başka bir oda var. Burada Banu Alkan koltuğu var ama üstünü kapattık. Sürekli gelmediğimiz için. Eskiden buradan şimdi balkonuna çıkıyorum. Eskiden burada deniz gözüküyordu. Çok uzak değildi ama önüne binalar yapılınca şöyle. Şimdi deniz şurada bir yerde. Yani yaklaşık iki yüz metre falan. Burada balkonumuzda deniz gözüküyordu ama önümüze binalar yapılınca şimdi gözükmüyor. Bu tarafta üç odamız var. Aşağı iniyoruz. Aşağıda da bir oda, bir salonda ama şimdi biz orayı yıktık. Daha güzel bir hale getirdik. Şöyle. Burada birkaç tane güzel koltuğumuz var. Şöminemiz var. Şöyle mutfağımızı da gösterelim. Mutfağımız da burası. Burada bir adet bir de balkonumuz var. Az önce gördüğünüz şu şöminede kışın çok keyifli oluyor. Burada şöyle göstereyim. Burada babam eski şeylerden toplamış, getirmiş. Biraz otantik. Eski bir taş, bakır. Burada şömine için körük var. Buraya bir tane tartı koymuş. Bu şekilde desenli bir şömine yaptırmış olduk. Güzel, keyifli oluyor burası kışın. İçinde bir şeyler pişirebilirsiniz.
Bu şekilde biraz dağınık tabii, her zaman gelinmediği için. Bu şekilde evimiz var. Bu videoda aslında e, Mersin'de balık tutma ile ilgili bir video çekeceğim. Şimdi birazdan gideceğim. Balıkçıdan hazır kurt alacağım. Yani canlı kurt. E, o kurtları oltamıza takacağız. Ya nasip bismillah deyip balıkları bekleyeceğiz. Tabii balık işi sabır işi. Tutabilir miyiz tutamaz mıyız bilmiyorum. Ama şansımızı <laughs> deneyeceğiz biz de. İşte Mersin'deki evimizin dıştan görünüşü. Bu da bahçemiz. Bahçemizde limonlarımız da var. Bunlar aslında lime dediğimiz limonlar yani. Aslında kahvecilerde gördüğünüz soğuk şeyler içerken içine atılan lime denilen, yani kokteyllerde de içine atılan limonlardan. Biraz sararmış aslında ama orijinali yeşil. İşte Mersin'deki evimizden görüntüler. Görüyorsunuz klima var. Klima olmayan ev yok. Burada klimasız duramazsınız. Güzel bir bahçesi var. Huzur dolu bir yer. Kuş seslerinin olduğu güzel bir yer. Bunlar Yasemin çiçeği. Akşamleyin rüzgar estiği zaman o kadar güzel kokuyor ki resmen mest ediyor. Sarmaşık bir çiçek. Her tarafa yayılıyor. Evet, şimdi arabamıza doğru gidiyoruz. Arabamız nerede? Arabamız burada. İşte burada. Arkasına koydum. Şimdi göstereyim size. Gördüğünüz gibi bütün malzemelerimiz burada. Sandalye, oltalarım, <clears throat> kovamız ve takım çantamız. Yani içerisinde balık takımları var. Şimdi gidiyoruz. Evet, şimdi kurt almaya geldik. Balıkları tutabilmek için kurt lazım. Şimdi Akyol Balıkçılığa geldik. İçeri doğru giriyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi bize kurt vereceksin şimdi.
Verelim. Günlük taze yemimiz gelir.
Ne kurt?
Kara duvar kurdumuz gelir.
Kara duvar kurdu.
Evet.
Özelliği nedir abi?
Bu yöresel bir kurt. Buranın kara duvar semtinden tutabiliyor.
Mersin'e ait yani.
Aynen. Balığın birincil yeme.
Evet.
Yani onu yemek için kıyıya geliyor. Öyle söyleyelim.
Evet.
Ayrıca e, internet sitem var.
Hı hı. Söyle abi.
w w w nokta akyol balık nokta com.
Evet. Me- Aynen.
Oradan ürünlerimizi inceleyebilirler. Her türlü yer yardımcı oluruz muhakkak.
Mersin'e gelirseniz her türlü yardımcı olurlar. Bir sürü her türlü çeşit her şey var zaten. İşte makinasından eee, sahte balığına her şey var.
Sahte balıklar.
Balıkla ilgili her şey var. Buraya gelirseniz yardımcı olurlar. Abi şöyle kurtları da bir görelim.
Şöyle.
Kurtlarımız bunlar. Bunlar artık bölerek mi takarsınız, keserek mi, tam, tam mı takarsınız, sizin iğnenize bağlı.
Kese kese.
Hı hı.
Biliyor musun? Şunu aç hatta, şunu göster.
Şöyle.
Şu daha güzel.
Şimdi bu taktığımız yeme şey geliyor, çupra geliyor, mırmır, levrek, onlar geliyor, dip yemli balıklar geliyor.
Çupra, mırmır, levrek. Bütün dip yemli balıklarını yakalayabiliyoruz.
Şimdi biz de kurdumuzu aldık, sahile doğru gideceğiz.
Rastgele diyelim o zaman.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi denize geldik. Şimdi burada hazırlıyorum malzemelerimi. Birazdan oltalarımız deniz, denizle kavuşacak. Bugün biraz rüzgarlı ama olsun. Sesim nasıl duyuyorsunuz, duyuyor musunuz bilmiyorum ama bugün biraz e, dalgalı, rüzgar var. Şöyle göstereyim. Denizdeyiz. Birazdan şöyle bakıyorum. Ol, oldukça gerçekten deniz çok ılık, güzel bir hava var. Mersin'de yaşamak gerçekten zormuş bence. Çünkü deniz kenarı değil de iç kısımlarda e, terden ölüyorsunuz yani. Şimdi kara, e, kara duvar kurtlarımızı da aldık. Geldik şimdi buraya. Birazdan oltalarımız denizle buluşacak. Bakalım tutabilecek miyiz? Belki de elimiz boş döneceğiz. Bismillah deyip atacağız. İnşallah istediğimiz balıkları tutabiliriz. Kazımızı da çaktık. Şimdi hazırlama zamanı. Yemlerimizi hazırlayacağız. Biraz rüzgar var. Belki kamera şu an sallanıyor. Ama hazırlığa devam ediyorum. Şöyle iki adet zil var. Ziller, bunları oltaya takacağım. Balıklar geldiği zaman bunları şıkır şıkır sallayacak. Aynen böyle. Bahçede gösterdiğim lime'lar vardı ya. O lime'lar, onlardan bir böyle bir içecek yaptım. Suyla karışımı. Onu içmeye devam ediyorum. Bir yandan da hazırlıkla hazırlık sürecim devam ediyor. Oo, dolaba da koydum, buz var içinde. Harika, sıcakta süper gidiyor. Şimdi burada kurtları tak hazırla şey oltaları hazırladık. Kurtları diyorum. Oltaları hazırladık. Ondan sonra kurtları takacağız. Aldığımız kara duvar kurdunu. Ondan sonra ya Allah deyip Bismillah deyip sallayacağız onları. Şöyle açıl, açılsın. Evet, açılıyor. Kurtlar burada. Şimdi onları takacağım ve sallayacağım. Evet, kurtları takıyorum. Hatta bir tanesini aldım elime.
Şimdi ilk oltamızın yemimin ta yemini taktık, fırlattık ve zilini taktık. Şimdi birazdan balıkları bekleyeceğiz. Arkadaşlar su, artık biraz güneş gördüğünüz gibi aşağı indi. Benim ümidim hala yitirmedim. Ee, geleceğine inanıyorum ama yarın olur, bugün olur, ne zaman olur bilmiyorum. Tutana kadar buradayım. Hala bir ses soluk yok. Atıyoruz, atıyoruz, çekiyoruz, atıyoruz, atıyoruz, çekiyoruz. Hala iki tane, ee, iki paket karaduvar kurdu var. Onları bitirmeden buradan gitmeyeceğim zaten. İnşallah gelir. Adım adım şuradaki iskeleye doğru gidiyorum. İskele değil de taşlık diyelim. Taşlığa doğru adım adım ilerliyorum. Bakalım ne zaman duracağım. Deneye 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 gidiyorum ama bir sonuç yok. Bir tane ufak geldi. Yani ee, artık şeyi kırdık yani, gelecek. Şimdi bunu suya bırakacağım. Tekrar gitti. Bu çok ufak çünkü. Bıraktım, suya gitti. Demek oluyor ki balık var ama bize gelmiyor. İnşallah daha büyükleri gelecek. Şimdi bu ufağı bıraktık. Bir anlamsızdı yani. Büyüsün, o da kocaman olsun. Tekrardan denizlere bıraktım. Maalesef yemi yemişler. Biz şimdi yeni yem takacağız. Devam. Artık akşam oldu. Benim de sabrım tükenmeye başladı. Herhalde bugün gelmeyecek gibi. O bir tane küçükle tuttuğumuzda yetineceğiz işte. Bakalım, herhalde yarın devam edeceğim. Eğer kameranın çekebildiği kadar zamana kadar çıkarsa, kurdum bitene kadar sizlere göstereceğim de. Bakalım, hayırlısı.
Maalesef bugün küçük bir balık dışında başka bir balık yok. Artık yarına deneyeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir tane gelir. Evet arkadaşlar, bugün ikinci gün. Şemsiyemi kurdum. Sandalyemi kurdum. İkinci günde bekliyorum. Bugün umutluyum. Balıkları gördüm oynarken. Böyle zıplıyorlar ediyorlar falan. İnşallah bugün e, güzel sonuçlar elde edeceğim. Bakalım, bekliyoruz. Bugün taşlıktayım. İs- iskele gibi bir şey. Taşlık yani. Oltamız burada. Allah'ın izniyle bekliyoruz. Bir şey çıkarsa mutlu olacağız ve size göstereceğiz. Tabii dünkü gibi küçük balıkları ben hemen atacağım. Yani ee, bir anlamı yok tutmanın. Dün de söylemiştim. Bakalım, bekliyoruz. Çıkınca göstereceğim. Evet arkadaşlar, günün sonunda ufak da olsa bir tane balık aldık. Sonuçlarımız kurt ata ata kurt ata ata sonuç verdi. Ama akşam oldu. İkinci günün akşamındayız. Şöyle bir balık aldık. Sabahtan beri bekliyorum. Bu şekilde. Sonuçta muradımıza erdik yani. Tuttuk. Çıkartacağız. Devam.